Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle hayvanlar aleminin en güçlü ve en gösterişli üyelerinden biri olan aslanı tanıyacağız. Aslanlar, ormanların ve savanların kralı olarak bilinir. Görkemli yeleleri ve güçlü yapıları ile tanınırlar. Erkek aslanların başları etrafındaki bu kalın yeleleri, onları daha heybetli ve korkunç gösterir. Aslanlar genellikle Afrika'nın geniş savanlarında ve biraz da Asya'nın bazı bölgelerinde yaşar. Bu güçlü hayvanlar, genellikle gruplar halinde, yani sürülerde yaşarlar. Sürüye pride adı verilir ve bir sürüde birkaç erkek, çok sayıda dişi aslan ve onların yavruları bulunur. Gündüzleri genellikle dinlenerek geçiren aslanlar, gece olduğunda avlanmaya başlarlar. Antilop, zebra ve bufalo gibi büyük hayvanlarla beslenirler. Aslanlar, avlanırken genellikle sürü halinde işbirliği yapar. Bu da onların en büyük avantajlarından biridir. Peki ya o kükreme sesleri? Aslanların kükremesi gerçekten de çok güçlüdür ve birkaç kilometre öteden bile duyulabilir. Bu güçlü ses, onların bölgelerini işaretlemelerine ve diğer aslanlarla iletişim kurmalarına yardımcı olur. Son olarak, aslanlar hem hızlı koşucular hem de çok iyi tırmanıcılardır. Ancak, genellikle kısa mesafelerde hızlı koşarlar. Çünkü uzun süre bu hızda kalmak onlar için zordur. Bu harika hayvan hakkında öğrendiklerimizi unutmamalıyız. Aslanlar, doğanın dengesinde önemli bir rol oynayan muhteşem yaratıklardır. Onları korumak ve yaşam alanlarına saygı göstermek, tüm hayvanlar için olduğu gibi aslanlar için de çok önemlidir. İşte aslanlar bu kadar müthiş yaratıklar. Bir dahaki sefere başka bir hayvanı tanımak üzere görüşmek üzere.